Hepinize selam arkadaşlar. Bugün modum düşük. Bugün arkadaşlarım Ömer ve Leyla ile video çekiyoruz. Nereye? Hmm, ne renk? Yazalım. Bugün tek renk siyah. Evet. Hadi giyinin. Bugün tek renk siyah alıyoruz. Dün Muhammed Neyzen'le de tek renk mavi olmuştuk. Bugün de siyah oluyoruz. Her gün bir renkiz biz. Yüzü boş. Ol, bu ne yapıyor ya? Ya bu ne yapıyor? Her Ömer mahvoldu. Kendini siyah yapacak diye. Yazalım blok. Ne yazıyor şu kız? Ya arkadaş olmayacağız dedik. Bir dakika video çektirmiyorlar ya. Hayır dedik, biz bundan kaçtık. Bu bizim arkamızdan gelmiş. Burada arkadaşlarımın sesi gelmiyor. Onlar sadece yazıyor. Beni de duymuyorlar. Çünkü o kadarını da yapamayız. Bu çok tatlı görünüyor. Ay bu aşırıymış. En iyisi bu. Siyah saç da yapalım. Bir kız bizim arkadaşımıza sevgili olak mı demiş Ömer'e. Evet, geldik sonunda siyah saçlara. Bu güzelmiş ama pek emin değilim. Bir sürü saç var. Bu. Bununla kalıyorum. Ömer, normal siyah yap. Her şey değil. Ten rengini düzelt. Ten rengini düzelt. Diğer arkadaşımız Leyla işte o tarafta giyiniyor. Evet, siyah aksesuar yapalım. Hemen şuradan arayacağım. Yazalım black. Doğru mu yapsın, yaptım bilmiyorum ama. Aslında yüzümüze şey koymak istemiyorum. Nerede? Benim çantam falan hiçbir şeyim görünmüyor ki. Saçım öyle bir siyah ki. Bak geldi gene bu kız ya. Ne taktı bu bize? Ay az önceki daha iyiydi değil mi? Bu tatlı görünüyor. Evet bu. Aa, arkadaşım da bunu yapmış sanırım. Buradaki saçlar daha güzelmiş.
Hemen yazacağım ki erkenci kuşsunuz siz ya. Buna erkenci kuş gibi hemen yaptılar. Yorumlara yazın kime kaç puan. Yazalım ki yoruma yazacaklar puanınızı. F yazalım. Şimdi herkes ev alsın. Biz mavide çok uzattık. Ev alın yazayım. Hemen ev alın. Hemen siyaha boyayalım arkadaşlar. Hemen yapalım ki size gidin alın boyayın. Gitti. Ay bu ne? Ne yapıyor ya bu Ömer? Gitti bizimki. Bu arada ben siyaha oturamam. Şimdi ben nerede oturacağım burada oturamazsam? Ben de burada. Bu kahverengi değil miydi? Hiçbir şey bilmiyorum. Durun. Beyaza bir bakalım. Bir beyaz yapalım. Bakalım bu hangi renk? Gri. Ay şurada siyah buldum. Siyah buldum. Ama pek de siyah değil bu da ya. En iyisi burunda oturacağım. Tuvalet zaten bembeyaz. Bizimki lerinize geliyorum. Ya evet, gidelim evlerini kontrol edelim. Acaba kaç puan vereceksiniz? Şimdi Leyloş'un evi nerede? Burası Leyla'nın evi. Ömer'in evine geldik. Güzel, güzel. Güzelmiş arkadaşlar. Ömer'in evine kaç puan? Şöyle göstereyim. Şimdi Leyloş'umun evine geldik.
Bu arada Leyla benim uzun zamandır kankam ve hep YouTuber olduğumu öğrendikten sonra hep video çekelim diyordu ama ben müsait olmadığım için çekemiyordum. Aa, bakın yok oldu saçım. Yok oldum. Evet, güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Hemen yazalım ki çok güzel. Şimdi siyah araba. Şimdi siyah araba. Araba olarak herkesin aynı şeyi çıkartacağını düşünüyorum. Bu yüzden ben de garip çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar aklımda bir fikir var. Onu çıkartıyorum hazırsanız. Alın size <laughs> siyah araba. Ne güzel siyah araba işte. <laughs> Ne bakıyorsun Simit? Ne bakıyorsun Simit? Kurabiye ne bakıyorsun? Bakın benim arabam bu. Şimdi siyah. Nasıl arabam? Az önceki kız gelmiş. Yazayım ki kız olduğunu biliyorum. Neyse arabalı. Ömer'in arabasına şöyle bir bakalım. Bu Ömer'in mi? E, Aslan'ın mı? Leyla'nınmış. Leyla'nın. Biliyordum bunu çıkartacağını birinin. Ne yazmış o? Yazayım ki senin araba nerede? Aynısı olmaz. Yazayım ki aynısı olmaz. Hadi gidelim arkadaşlar. Yiyecek alalım hemen marketten.
Yazalım ki siyah yiyecek. Ay pardon. Evet, siyah yiyecek bir şeyler bulalım hemen. Benim aklımda bir, bir siyah bir şeyler bulalım. Yazıyorum ki siyah bir şey çıkarın. Ben siyah silah çıkartıyorum. Siyah eşya çıkartın dedim ama benim de çıkarttığım şey saçma. Yazıyorum ki F. Hemen yazalım ki F. Bu arada F ne demek bilmeyenler için efendim demek. Vuruyoruz Ömer'i. Yazıyorum ki Ömer öldü. Ben tablette oynuyorum. Ben çok şey alamıyorum mu yazmış. Ömer'i öldürmece, La Leyla'yı öpmece. Kankam benim ya. Şu güzelliğe bakın. Ben daha güzelim. Ya Ömer'in şu şeyi yazması siyah değil. Neyse. Video bitiyor. Bye bye deyin. Diyorum ki bir video bitiyor, bye bye deyin. Hemen dansımızı yapalım. Ben üç dans yapıyorum. Bye bye yazmış bizimki. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda hangi renk yapmamı düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Görüşürüz. Bitmiyor video. Bir kurtulamadım.